Ve onun sonucunda kendimi o kadar iyi hissediyorum ki e, bunun için sana kocaman öpücük gönderiyorum.
Yani ben de o öpücükleri geri geriye şey alıyorum size.
E,
Ben de size aynı şekilde gönderiyorum ve teşekkür ediyorum.
Cansın.
Hanımcığım.
Cansın. Ben teşekkür ediyorum ve e, gerçekten dün akşam şahane bir çalışmaydı. Sevgili Tuğba yani böyle on ikiden tık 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 vurdu. Değil mi Tuğba Hanımcığım?
<laughs> Aynen, aynen, aynen. Doğru mu? Dememe bile gerek kalmıyor. Direkt bilgi zaten akıyor bana. O şekilde.
Direkt tık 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 tık. Ee, ondan sonra
Aynen böyle şey dekont gibi yani bir, bir kişinin ay şey şey bütün bilgileri bana tarafıma bilgi, bilgilendiriliyor. O şekilde.
evet.
Hı.
Evet, biz de öyle. Hemen dakikada anında öyle duyguyu yükselt. Vur buralara, vur buralara, öyle bir şey yok. Biz de böyle hemen anında travma tespiti. Peki şimdi e, gün içinde bana o kadar çok